Daha önce benzer vakaların haberini yaptın. Bu yüzden de zihnin bağ kurdu. Sonuçta ıssız bir yol kenarına atılan cesetle birlikte cinayet silahının atılması oldukça sık rastladığımız bir durum. Dilan, beni dinliyor musun?
Evren, bu öyle bir şey değil. Ben bunu düşünmedim. Gördüm.
Hayal ettim belki de.
Yıldırım çarptığı için sen şimdi de benim delirdiğimi mi düşünüyorsun? Ya uyduruyor muyum ben bunları ya?
Hayır, sarsıcı bir olay yaşadın. Bunun başka etkileri olabilir. Belki öyle bir şeydir.
Değildi. Ya çok garip Evren. Önce silah. Şimdi de belki beyaz araba.
Dilan dur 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 dur. Bak sen gazetecisin, dedektif değil. Tamam, garip bir tesadüf ama şimdi gidip uyuyorsun. Bunu sonra tekrar konuşuyoruz.
Battaniyeni getireyim ben senin.
Alo. Yiğit, çıktın mı emniyetten? Olay yerine çıkan mobeseleri toplayınca bana bir haber et, olur mu?